Merhaba arkadaşlar, ben Sosyal Medya Network kanalından Serhan. Bugün size Like nokta org sitesinden Vine takipçi arttırma hilesini göstereceğim. Hemen ben siteye giriş yapayım. Bu site linkini ben video anlatacağım arkadaşlar. Buradan hemen giriş yapalım. Önümüze böyle bir yer çıkacak. Buradan kayıt olmamışsanız hemen buradan kayıt ol deyin ve kayıt olun. Ama e-posta istiyor. E-postanızın şifresini bilmeniz lazım. E, onay mesajı yolluyor e-postanıza. Onaylamanız lazım. Bu yüzden hemen buradan giriş yapayım ben. Üst tarafta Vine'ınızı, Vine hesabınızı açın. Açık kalsın. Arkadaşlar şimdi anlatayım ben size. Eğer Vine'da takipçinizin çoğalmasını istiyorsanız e, kredinizin olması lazım. Benim gibi bayağı olması lazım. Ee, eğer krediniz çok olursa e, kendi Vine hesabınızı bu siteye ekleyebilirsiniz. E, siteye eklediğiniz zaman takipçiler bayağı gelmeye başlayacaktır. E, ben burada size nasıl kredi kazanacağınızı göstereyim. Ama önceden bir hatırlatma yapayım. Burada siz abone, e, buraya üye olduğunuz zaman size elli kredi Likeol kendisi veriyor. Bu elli krediyi beş yüz kredi yapmanız lazım. Bu sitenizi buraya ekleyebilirsiniz. Hemen nasıl kazanacağınızı göstereyim. Şurada şu köşe sol bölümde Vine'a basıp Vine Followers'a tıklıyoruz. Ve önümüze böyle bir yer çıkıyor. Bellona Mobilya, bu V P herhalde bayağı kredi vermiş. on bir kredi vermiş. Ee, yani siz bunu takip ettiğiniz zaman size on bir kredi verecek Likeol. Hemen follow yapayım. Pop pop engellendi diyor. Açılacak şimdi bu ya, engellenmiş. Şundan çıkış yapayım bari. İstikbal from night. Heh. Öyle bir şey çıkıyor önümüzde işte arkadaşlar. Buradan takip diyoruz ve following diye yazı çıkar zaten burada. Ondan sonra takip ettikten sonra bunu kapat, kapatın ve size on bir kredi verdi. on bir kredi kazandınız diye yazı çıktı benden. Böyle böyle kredinizi çoğaltıyorsunuz. Dediğim gibi beş yüz kredi yapmanız lazım ve beş yüz kredi yaptıktan sonra yapmamazlık yapmayın. Her gün kasmanız lazım ki takipçiniz olsun. Ben her gün kasıyorum. Bayağı var benim kredim. beş yüz kredi yaptıktan sonra size nasıl ekleyeceğinizi söyleyeyim. Şu sol bölümden sitelerin bölümüne tıklıyoruz.
Ve site sayfa ekleye tıklıyoruz arkadaşlar. Böyle bir e, bölüm çıkacak önümüze. Şu, buradan şuraya tıklıyoruz ve en alta doğru iniyoruz ve Vine Followers yazar arkadaşlar. Vine Followers. Buna tıklıyoruz arkadaşlar ve bize username ve I D soruyor. Yani ee, bir dakika ama ben şuradan Vine'ımı açtım mesela arkadaşlar. Burayı görüntülü yapıyorum. Açılsın o. Ve açıldı. Buraya geldik. Şu üstte bir link var. Bu link yani. Burada ya username yazar ya da I D yazar. Ben de I D yazıyor. Burayı kopyala. Şurayı kopyalayacağım. Şöyle C T C yapıp ve buraya gelip şuraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ve burada burada da krediyi soruyor. Kaç kredi vermek istersin diyor. Buraya da ona basın arkadaşlar. En fazla on kredi veriliyor. Ondan sonra e, istiyorsanız bunu ayarlayabilirsiniz. Bunu yapıp hangi ülkeden e, takipçi gelmesini istiyorsanız bunu ayarlayabilirsiniz. Ben tüm dünya istiyorum. Kaydet yapıyoruz ve aktif. Artık e, bana takipçi gelecek Vine'dan. Takipçim çoğalacak arkadaşlar. Bu bu kadardı. Şimdi size ben e, kredi bölümünü de anlatacağım. Bu kredi, e, eğer kredi kasmak istemezseniz, uğraşamazsanız kredi satın alabilirsiniz. E, ana sayfada kredi satın al bölümüne gelip hangisinden almak istiyorsanız bilmem. E-cüzdan falan, burası banka havale, burası kredi kartı, mobil S M S. Buraya tıkladım ve önümüze böyle bir yer çıktı. Bu kredi kartı için geçerli bu fiyat arkadaşlar. Burada fiyatları yazıyor. Eğer kredi kartınız yoksa mobil telefonla alışveriş yapabilirsiniz burada. Burada da fiyatları görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada e, en fazla bildiğiniz gibi on kredi veriliyor ama bazı kişiler daha demin gösterdiğim gibi on bir kredi vermiş. on bir krediyi vermek, yani o on bir krediyi yaptığınız zaman E, sizin e, kendi profiliniz ilk çıkar yani. on beş, yirmi, yirmi beş kredi verim, en fazla yirmi beş kredi veriyor, veriliyor. Ee, siz de böyle yirmi beş kredi verip benim profilim en üstte çıksın diyorsanız yani öyle çok takipçi gelir. Hemen şuradan V I P üyelik ala tıklıyorsunuz. Ve burada gold, silver, bronze var. Bu gold çok iyi arkadaşlar, denedim. Burada bir aylık bronz elli dolar. Hatta ben şurada U S D yerine T L'yi yapayım da Türk parası olarak. Bir aylık bronz yüz elli lira. altı aylık silver beş yüz doksan, on iki aylık gold bir milyar arkadaşlar. Ee, bunu bunlardan birini yaptığınız zaman zaten bayağı, e, size takipçi gelir Vine'dan. Ee, arkadaşlar bu da, e, benim kendi kanalım SocialMedia Network. Kanalımdaki diğer videoları da izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi YouTube, e, YouTube izlenme hilesi var. Twitter retweet hilesi, YouTube beğeni hilesi, Twitter takipçi hilesi, YouTube abone kasma, e, Ask F M beğeni hilesi, Instagram beğeni hilesi, Facebook beğeni hilesi, web site hit hilesi, bu hit arttırma hilesi arkadaşlar. Facebook takipçi, Instagram takipçi, YouTube abone, Twitter retweet, Twitter takipçi. Ee, bunu iki defa yükledim ama şu yüklediklerim, e, yani nasıl şuraya kadar bunlar yazıyla ile anlattım arkadaşlar. Bundan sonrasının hepsini sesli, sesli anlatım yaptım arkadaşlar. Ee, abone olmayı unutmayalım. İzlediğiniz için teşekkürler, iyi günler.